Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size sizinle beş özelliğimi şeyimi vereceğim. E, bilmediğim biz bir özelliğimi. E, biliyorsunuz şey olmuştu. Mescid-i Aksa'da e, saldırı düzenlenmişti. Daha çok dua edelim ki daha iyi olsun oralar. Şimdi video geçelim. Şimdi ilk özelliğimi söylüyorum. Takım olarak ben e, fut, ben futbol oynamayı çok seviyorum ve e, bu birinci oldu. Ben futbol oynamayı seviyorum ve büyüyünce hobi olarak futbolcu olmayı düşünüyorum. İkincisi olarak da ben e, futbol takımı olarak Galatasaray'ı tutuyorum. Üçüncüsü, evet kısa olacak biraz ama olsun. Üçüncüsü ise e, benim bir hastalığım var. Onun ismi, ismi de sinüzit. Böyle rüzgara maruz, çok rüzgara maruz kaldığım zaman başım ağrıyabiliyor. Bir de şey var. E, ondan sonra ben büyüyünce bilim adamı olmayı düşünüyorum. Ve e, büyüyünce e, ve ben şu an e, şeyde okuyorum. E, özel Eksen Okulu'nda Beşikdüzü'nde. Bu kadar kısa oldu çünkü e, daha bir sürü işimiz var. Dua edelim ki Mescid-i Aksa'yı daha iyi olsun. Şimdi görüşmek dileğiyle, görüşürüz.